Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın başrollerinde olduğu çok sevdiğimiz dizilerimizden biri olan Emanet dizisinin 3. sezon çekimlerinin özel görüntülerini, özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızdan olan her zaman olduğu gibi sizler için özel ve muhteşem görüntüler paylaşan oyuncularımızın yeni karelerini, yeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.